Merhaba arkadaşlar, tam oyundan herkese merhaba. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aa, dur. Dur, dur. La slow. Dur şu anda. Bir dakika, bir dakika arkadaş. Bir dakika. Şu anda ha tamam. Ses ayarı yaptım da. Heh, tamam, özür dilerim. Geri döndüm. Şimdi arkadaşlar videoda da söylemiştim. Erenay'la benim evimin şeyi karşılaştırmasını yapın diye. Şu anda 3-0 Erenay önde. Oha. Bunun üstüne ben yediremedim. Ya bundan önce bir video çekmiştim ama Fraps gerizekalısı şu anda yaptığı gibi kaydetmemiş. Kaydetmeyince benim ya Allah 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 Allah, niye vuramıyorum, FPS düştü. Ha, bu Fraps gerizekalısı kaydetmeyince ilk doğduğumuz yer, yani bayağı ötede bir yer. Orada kum buldum. O kum 64 bir tane kum şey yaptım. O kumlarla işte camları falan döşedim. Geçen bölüm dungeon'dan bulduğumuz şey işte 64'lük demirler falan. Madende bulduğumuz. Yani şimdi son hali bu. Yani benim evimin son hali bu. Böyle şey gösterelim. İnşallah fail olmayıp Sade Survival'ın 7. bölümünü dememişimdir videoda. Bu da Erenay'ın evi. Bir madenin yanı. Bir kez daha oylayın istiyorum. Canım öyle istiyor. Bir daha oylayın. Bana ne? Benimki daha güzel olmalı. Yani bu oylama şeyi. Bir de arkadaşlar bir duyuruda bulunayım. Benim çok sevdiğim, yani bu yani video çekmeme vesile olan bir tane kanal var. Adı Burak Oyunda. Ona dün çirkin bir saldırı yapılmış. Server açmıştı kendisi abimiz. Fakat serverına saldırı yapılmış. Yani o kadar emek verilmiş.
Fakat bu çirkin saldırıya uğramış. Yani Burak abi de söylemişti. Bunun yapmalarının amacı ne? Yani ben de diyorum Burak abiye buradan destek çıkıyorum. Ama Burak abi sen üzülme. <clears throat> Sen sadece <laughs> Hexxit videosu koy. Ben onları izleyeyim. Senin bir lafın var. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Onu çok beğendiğim için kullanıyorum. O yüzden kızmazsın inşallah. Neyse, bunu da buradan 10 abonemize duyurmuş olduk. Yani Burak oyunda, yani Multi Rival'ine girerseniz oradan bulursunuz kim olduğunu. Böyle işte. Asıl amacım burada <laughs> Burak abi değildi. İşte bu oylamayı bir daha yapın. Tekrar gösteriyorum evimi. Evet, bu benim evim. Çok büyük. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ha öyle. Şu anda yani bunu neden söyledim bilmiyorum. Çünkü kanalımda kanal adı vermiyorum daha doğrusu. Neyse. Söylemiş olduk. Söylemiş bulunduk. Yani güzel de oldu bence. Belki bunu Burak abi görür. Neyse. Öyle. Ha, Erenay nerede diye soracak olursanız hiçbir yerde. Yani bu videoya Erenay'ı almama sebebi Erenay daha eve gitmemiştir. Ya, okuldan gelir gelmez çekiyorum şu anda bunu. <laughs> Yani dur bir dakika ya. Gelir gelmez çekiyorum. Ya, sırf siz videosuz kalmayın diye. Yani çok fazla video attım. Biliyorum. Niye bu kadar fazla video attığımı da bilmiyorum. Patlama yaşadık. Neyse. Bunları da çekelim. Böyle. Sesim belki fazla gelmemiş olabilir. Çünkü mikrofonu takmadım. Ama neden takmadığımı da bilmiyorum. Her şeyi bilmiyorum ben. Niye bilmiyorum arkadaşlar? Neyse. Öyle. Neyse. Ya ben niye konuşamıyorum arkadaş şimdi? Niye konuşamıyorum ben? Niye? Allah Allah. Abla susar mısın? Ha, öyle işte. Fail. Ya bu yellow dye, heh böyle. Yani diyorum neden yellow dye yapılmıyor? Neyse. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ama bir şey daha söyleyeceğim. Oylamayı da unutmayın.